Merhaba arkadaşlar. Bugün tuz seramiği yapmayı öğreniyoruz. Koronavirüs nedeniyle evlerde sıkıldığımız için biz de tuz seramiği etkinliğini yapmaya karar verdik. Öncelikle malzemelerimiz 2 su bardağı un. Şerizcan, hadi bunları dök içine. 2 su bardağı unumuzu koyduk. Şimdi 2 su bardağının yarısı olan tuzu koyuyoruz. Onu yapma. Ve şimdi aynı ölçüde olan tuzun suyunu koyuyoruz. Çetincan dök. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce bir karıştırıyoruz. Hamur gibi.
Zaten bu hamur.
Şimdi arkadaşlar biz bunu yoğurduk. Şimdi bunu eşit parçaya bölerek kardeşimle şekil yapıp elimizi basacağız. Şimdi biz hamurumuzu yoğurduk. Kardeşimle iki eş parçaya bölerek şekillerimizi verdik. Kalp yapmayı düşünüyorduk ama daha önceki yıllarda kalp yaptığımız için şimdi başka bir şekiller yapmayı düşündük. Kardeşim kare, ben de yuvarlak. Şimdi elimizi koyup ortalayacağız ve gücümüzün yettiği kadar bastıracağız. Elimizin şeklini çıkaracağız. Şimdi biz elimizi kuvvetlice bastırdık ve çıkarıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bebek yemez.